Ne oldu lan? Şimdi Faceit'te on level kasmaya başlayacağım. Faceit'te de on level yaptıktan sonra Xantares'le birlikte karşı rakibine gitsin bunu patates edeceğim. Hedefimde bunlar var. Şimdi büyük, büyük planımdan biri bu. Xantares'in karşısına geçip bunu patates etmek. Sonra başka kim var Faceit'te on level? Hepsini tek tek aşağı indirmek.
Oksi.
Oxy moxy falan filan hepsini indireceğim aşağı.
Imor.
Oksik.
İmor falan da var.
Woxic.
Oksik moksik imor da var.
Imor aynen.
Bunların hepsini indireceğim aşağı.
Simple simple.
Şey oldu lan. Şimdi Faceit'te on level kasmaya başlayacağım. Faceit'te de on level yaptıktan sonra Xantares'le birlikte karşı rakibine gitsin bunu patates edeceğim. Hedefimde bunlar var. Şimdi büyük, büyük planımdan biri bu. Xantares'in karşısına geçip bunu patates etmek. Sonra başka kim var Faceit'te on level? Hepsini tek tek aşağı indirmek.
Oksi.
Oxy moxy falan filan hepsini indireceğim aşağı.
Imor.
Oksik.
İmor falan da var.
Woxic.
Oksik moksik imor da var.
Imor aynen.
Bunların hepsini indireceğim aşağı.
Simple.